Dur. Heh.
Ha, siyah mı?
Ay çok güzel. Ay bunlar da yürümeyi bilmiyor.
Ay. Dur, anaları ısıtacak şimdi onları. Kız. <laughs> Ay. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, bu ne güzelliktir. Dur hanımefendi, yardım edeyim yavrularına, dur.
Ay onlar kan.
Kanlı. Hanımefendi dur.
Bunlar horoz yumurtası mı?
Yavrularına yardım edeyim hanımefendi, dur.
Diğer yumurtalar açılmamış.
Dur, orada bir tane daha yarık var da.
Onu da mı açacağım?
Kızım dur. Dur. Heh.
Aa, çıkıyorlar mı?
Bak.
Aa.
Daha olmamış. Ay yaprak.
Kız korkma. Bak annesi kırıyor orayı.
Annesi mi açması lazım?
Diğeri açılmayacak mı?
İki tane var son.
Diğerinde var mı bilmiyorum ki.
Şu su yeşil ya.
Allah'ım bunlar çıkıyor ya, ya Rabbim.
Kedinin su. Şu kafesi açayım mı ben?
Kapı yok, açma dur.
Dur.
Anası sığmaz sığmaz. Akşam koyulacak sadece kedime de girer diye.
Ha.
Ay, ay kızım benim. Üşümesinler de şöyle koyayım bunları.
Evet, hava esiyor.
Civciv nereden nefes alıyor?
Alır annesi onları koy.
Bunlar şimdi ıslak da sana o yüzden öyle gözüküyorlar. Tut Elif sen bunu. Şunu da çıkaralım.
Kaç gün vardı ki yirmi bir günün?
İşte bugün yirminci demek ki çabuk geliştiler.
Ben.
Hı? Anneniz ısıtsın sizi. Duy, duy. Ay, annesi hemen altına alıyor. <laughs> Duy kızım, ben yardım edeceğim ona, yardım. O kafesini açmış da çıkaramamış. Duy. Duy benim poysum. Duy.
Yok o değil.
Şu muydu?
Evet oydu galiba. Yok o zaman şu kenardaki. He.
Dur.
Ay bunların sesi bile çıkmıyor ya.
Bunlar da.
Hı hı. Ay. Bu da çıkmış. Baksana ağzını oynatıyor. Ay çok tatlı.
Al sana civciv. Bak işte. Boncuğu.
Bunların bakımı e, özen istiyor değil mi?
Hmm. Ne sıkışmış kalmış içine.
Ay bu daha önce tüy çıkmamış mı bunun? Ay ne kadar. Burası hep kanlı ama. Bu. Civcivin ağzı belli de yüzü yok cildi.
Hı. Bu zarına dikkat etmek lazım. Bunu kanatmamak lazım.
Kanatmış mıyız?
Yok, o kendi zaten kana.
Hı. Yani civciv oluşurken oluyor.
Ay bu ne be?
Harbi ben de anlamadım ki. Bunun tüyü yok.
Aa, evde yapılacak çok iş var.
Ev topluydu ya.
Ne toplusu? Banyonun paspasları değişti. Oturma odası bizim oda süpürülecek.
He.
Çorba dolaba atılacak soğuyunca.
Atmıştın.
Hayır atmadım. Soğuyacak herhalde.
Abi ne kadar tatlı ama çok değişik.
Ay kafası yok.
Kafası içeride işte.
Hı.
Aa. Ama biz erken mi açıyoruz acaba?
Bu ne biçim bir şey?
Ben bile bunları açarken çok kötü oluyorum.
Hmm, şey bu. Tiksinti vurdu bana.
Evet. Hala düşmedi.
Ay çok kanamıyor. Ay.
Ay.
Hı. Hı, hı, hı. Hı. <laughs> O kızına yandığım seni. Dur. Gir annenin altına gir. Gir bakayım. He, gir bakayım. Gir annenin altına.
Kaç tane çıktı şimdi?
Uy. Üç tane diğerleri de çıkar bugün herhalde.
Çok kilolu.
Evet. Ben sanıyorum bunlar yumurtayı çıkartıyor, o yumurtadan civciv.